Gerçek Futbol'dan hepinize merhabalar. Dün itibariyle ligin ikinci haftası başladı. Bugün Antalyaspor Beşiktaş maçı vardı. Son maçın bitimine beş dakika kala beraberlik golüyle Antalyaspor İstanbul'dan bir puan aldı. Beşiktaş'ın favori olduğu bir maçtı. Sergen Hoca hastalığı sebebiyle takım başında değildi. Ama e, taktiklerini verdi. Televizyondan da gördük. E, cep telefonuyla. E, bir tam maçı izledin. E, yorumlarını alalım. Ondan sonra da bugün değil, günün diğer ikinci maçı Trabzonspor maçı vardı. Murat'la da e, o maç hakkında değerlendirmelerini alacağız.
İyi akşamlar herkese. Ee, şimdi bugünkü Beşiktaş Antalya maçı ile ilgili benim için e, birinci söyleyeceğim şey e, Hasiç.
Hı hı.
Hakikaten çok iyi topçu. Müthiş bir yetenek. E, bu şekilde oynatılmaya devam ederse çok ciddi paralara Avrupa'ya gönderilebilecek bir oyuncu. Beşiktaş'a da e, oynadığı süre içerisinde çok ciddi katkı sağlayacak bir oyuncu Hasiç. E, maça gelecek olursak e, Beşiktaş maçın e, ilk düdüğünden itibaren oyunun kontrolünü eline aldı. E, oyunu rakip yarı sahaya yıktı. Gol pozisyonu bulmakta biraz zorlandı. Larin golü atana kadar e, eski maçlardaki gibi pek bir varlık gösteremedi ama golü attıktan sonra biraz daha böyle bir e, yüklenmeye başladı. Daha özgüvenli oynamaya başladı. Onun dışında bugün e, Hasic'ten sonra ikinci beğendiğim oyuncu Boyd'tu. Geçen haftaki gol ona ciddi bir özgüven kazandırmış belli ki. Bugün hakikaten e, dört beş pozisyonda çok çok iyi e, arkadaşlarına gol öncesi ataklar hazırladı. E, kendi de bir tane daha gol atabilirdi. Olmadı. E, onun dışında Beşiktaş savunmasını yavaş yavaş oturtuyor gibi. E, muhtemelen Necip'in yerine sağ bek alacaklar ama Necip e, kapasitesi nispetinde e, bence iyi katkı veriyor. Stoper ikilisi Wellington, e, Vida iyi bir ikili olmaya başladılar. Vida her ne kadar golde biraz sanki hatası vardı gibi ama e,
Roma ile bayağı bir şeyler çıktı bugün. E, laflar çıktı.
aynen Roma ile bir evet transfer haberi çıktı. E, yani bilmiyorum yani
Satılırsa bence büyük bir eksiklik olur orada Beşiktaş adına.
Beşiktaş aynen onun yerine gerçi Montero alındı, Atletico Madrid'den kiralandı ama yani bir Vida sonuçta şu an savunmanın lideri. Yani bilemiyorum. Montero'nun da performansını görmek lazım. Sonuçta yaşı genç ama o da Atletico Madrid tecrübesi olan bir oyuncu. Ee, en, en skala İlk zamanlardan söylediğimiz gibi hücumda çok bir şey bekleme, beklemiyorsun ama savunma yönünde gerçekten canla başla mücadele ediyor. Kolay kolay rakibi geçirmiyor. Konsantrasyonu üst düzeyde oynamaya devam ediyor. Orta saha noktasını
Beşiktaş'ın sana şunu sormak istiyorum. Beşiktaş'ın e, forvetinde daha önce de sen Larin'i beğendiğini e, belirtmiştin. E, sence Beşiktaş oraya e, Larin'in önünde olacak bir forvet transfer etmeli mi yoksa onu yedekleyecek bir oyuncu mu almalı?
kesin. Kesin. Yok yok. Kesin e, şu an büyük ihtimalle Beşiktaş yönetimi yani eli kulağındadır. O, o as santrafor dediğimiz e, oyuncunun muhtemelen e, birkaç güne açıklanacağını düşünüyorum ben. Nikola Kalinic zaten çok konuştu.
Kalinic transfer edilirse e, arkasında oynayacak oyuncunun e, Adem llajic mi yoksa Mensah mı olması gerekir?
Mensah olacak bence. Bence Mensah olacak abi.
Yani bu maçta çünkü Mensah'ın e, yani e, Trabzon maçında e, şey yapmıştık, lafı geçmişti. Özellikle e, içeride kazanmaya yönelik e, futbol oynayacağı zaman Beşiktaş'ın Mensah'la beraber zorlanacağını pozisyon bulmakta özellikle bahsetmiştik. Sanki bugün de öyle bir e, şey vardı. E, yani top Mensah'ın ayağına geldiği zaman hani üretken olamadı Beşiktaş topu ileride oynarken özellikle.
Ama şunu, şunu da düşün. E, şöyle, şimdi birincisi santraforun e, hani iyi bir santraforun varlığı da pozisyon üretmekte çok önemli bir etken oluyor. Sonuçta yaptığın ortalar iyi bir santraforun olmadığında boşa gidiyor. Ee, onun haricinde Kalinic e, hani statik bir santrafor değil, gezici bir santrafor, mo, e, şey mobil bir santrafor. Dolayısıyla hani orada e, orta sahaya kadar gelip destek verebilecek, o verkaçlara girebilecek, arkadaşlarına pozisyonlara gerekirse Mensah pozisyonlar hazırlayabilecek bir oyuncu. Sırtı dönüp çok iyi oynuyor. E, onun dışında Gökhan Töre alındı. E, Gökhan Töre de muhtemelen e, Beşiktaş'ın bu e, pozisyon üretme e, katsayısını arttıracaktır yani bu noktada. Onun dışında e, N'Koudou, N'Koudou tabii e, yanlış söyledim diye bir şey yaptım, duraksadım ama e, N'Koudou da e, geri gelecek.
Hı hı.
N'Koudou da çok etkili bir oyuncu sonuçta kanatta. Tahminimce sağ kanatta Gökhan Töre, sol kanatta N'Koudou. Planlama bu şekilde. E, hangisi formda olursa llajic, Mensah ikisinden biri. On numarada Josef, Atiba geride Dorukhan'la beraber. Dorukhan daha eski formunu bulamamış. Onu gördük zaten. Sergen Hoca da onu gördü. Oyundan çıkardı. Ee, benim tahminim orta saha kurgusu bu şekilde planlanıyor. Yani geride Atiba, Josef de Souza, önde Mensah, llajic.
Hı.
E, maçına göre, yani maçın zorluk derecesine göre llajic veya şey, çünkü şimdi bugün llajic e, Lens aynı anda oyuna girdi.
Öncesinde daha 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 doğrusu öncesi var. E, Podolski Orgill değişikliği yaptı Alanya. Beşiktaş'ın kontrolündeki oyun Antalya'nın kontrolüne geçti.
Antalya.
Antalya daha çok Beşiktaş'ın üzerine gelmeye başladı. E, Sergen Hoca'nın e, buna karşılık Ljajic, Lens hamlesiyle beraber Antalya daha da çok gelmeye başladı baktığın zaman. Yani orta saha biraz daha böyle o direnci kırıldı gibi. Hasic bana göre bayağı iyi oynuyordu.
Evet, orada
Yani çıkarken bile çok iyi oynuyordu. Yani çok iyi topu ileri taşıyordu, mücadele ediyordu. on sekiz yaşında bu çocuk ya. Ya hakikaten iyi, çok iyi bir çocuk ya.
evet, onun da bir şeylik e, kiralama e, lafları çıktı hafta içinde. Bence de yaparlarsa çok yanlış olur.
Kesinlikle kiralamam ya.
Ben,
Kiralanır yani
Sen genç diyoruz ya Basri.
bence de
beraber.
Bu Antalya'nın golünü atan on sekiz yaşındaki e, Gök
Gökdeniz.
Deniz.
geçen sene Kocaelispor'da oynamış.
Hı hı.
Attığı gol de aman aman bir gol değil. Yani herkesin atacağı bir gol değil. Ben onun kuma, iyi bir kumaş olduğunu düşünüyorum o çocukta.
Aynen.
Antalya, Antalya iyi bir kadro kurmuş.
Aynen.
Hem yaşlılarla hem de gençleri iyi harmanlamış gibi. Podolski var, Orgill var, Nuri Şahin var. Yani onlar en iyi oyuncu Nuri Şahin de belki çıkarken acaba mı dedik ama hani giren oyuncular da Podolski ile Orgill.
Ha, bak golde iki tane çok ciddi kısa çalım yapıyor ki onu her futbolcu yapamaz. Demek ki kumaşı iyi.
Evet.
Çok iyi iyi. O çocuk iyi.
Beşiktaş'ın e, sadece şu, şu Beşiktaş'tan şimdi Murat sana geçerken ben şöyle e, şey yapayım, görüşümü söyleyeyim. E, ben Ljajic'le ilgili ben çünkü o, o taraftayım biraz daha ligin devamını düşünerek e, o, sanki e, Mensah'ın transferi, e, gelecek forvet transfer, işte bu maddi şey, zorluklar falan sanki Ljajic acaba satılabilir mi diye düşünüyorum. Yani aklıma geliyor ama eğer Ljajic'i satarsa Beşiktaş bence çok büyük yanlış yapar. Şu anda en güçlü orta saha e, çeşitlilik anlamında da Beşiktaş'tayken bir anda bence e, geriye düşebilirler ilerleyen haftalarda. Evet, e, Murat Beşiktaş maçı.
Ben şöyle söyleyeyim. Ben geçen hafta fotoğrafı görmüştüm. Ben e, Trabzon maçındaki fotoğraf. Beşiktaş'ın şöyle söyleyeyim. Bireysel olarak futbolcuları çok kaliteli. Kimse bir şey diyemez ama ben Beşiktaş'ın oyun kimyasının bozulduğunu düşünüyorum. Yani bana bir olarak e, bir birliktelik alarak ben o ışığı Beşiktaş'ta görememiştim geçen hafta. Bu maçta da izlediğim kadarıyla göremedim. E, yani Beşiktaş'tan transfer yapsalar bile o kimyanın oluşması şu şu andan itibaren bence dört beş hafta sürer. Bu dört hafta beş haftada puan kayıpları bence devam edecek. Ben o ışığı görmediğim için Beşiktaş biraz eksik gibi geliyor bana. Oyun formasyon anlamında söylüyorum ben. Yoksa bireysel olarak oyuncuları çok kaliteli. Ben puan kayıplarının devam edeceğini düşünüyorum. Bu dört beş hafta Beşiktaş'ta özellikle.
Yani Beşiktaş'ın e, bu haftaki beraberliği, yani geçen haftaki galibiyeti de biraz e, şeydi. Açıkçası iyi anlamda e, gözleri, hani değerlendirmeleri biraz e, farklı şekillenmişti bence. Bu hafta da alınan, evet biraz skora aldanıldı.
Skora aldandılar bence.
E, bu haftaki beraberlik de e, Yani hani işte sahada sıkıntılar vardı, üretemedi. Ee, ama baktığınız zaman pozisyon verdi mi Beşiktaş çok net olarak?
Onu diyecektim şimdi.
Yani bence ben öyle bir şey hatırlamıyorum.
Onu diyecektim. O bir anda anlık bir gol yediler yani. Onun dışında bu maçı da galip atlatıyorlardı.
Yani ve ve şeyde e, olabilirlerdi evet ama özetle demek istediğim şey yani o Beşiktaş bu futbolu öyle veya böyle benimseyecek, benimsemek de istiyor yani.
Ama mağlup da olabilirlerdi Basri. Mesela
Sergen Hoca belli ki takıma çünkü elindeki malzemeye göre en iyi bunu oynat, oynatabileceğini düşünüyor. E, transferler de o şekilde. Yani çok fazla paralar verip işte demin konuştuğumuz gibi yani Talisca gibi, e, Babel gibi, Gomez gibi oyuncular da alınabilse farklı bir futbol oynardı.
Aynen.
Ama şu andaki eldeki şeye göre, kadroya göre bu oynat, bu oynatmak istiyor. E, bence de efektif futbol bu gibi gözüküyor. Yani ilerleyen haftalarda e, her takımın şeyi daha çok oturacak. Daha net e, analizler bence yapabileceğiz. E, yarın geçen senenin şampiyonuyla e, çok iyi bir başlangıç yapan Galatasaray'ın maçı var. Bence yarınki maç da çok e, daha iyi bir e, değerlendirme olacak, e, ölçü olacak iki takım açısından da.
ne olur bilmem de Basri. İyi futbol olur ama. Bahset Denizli Trabzon maçına gelirsek de ben maçı canlı izledim. E, Trabzonspor'un geçen haftaki e, kopuk oyunu burada da devam etti. E, ilk yarı neredeyse oyun e, korokor geçti mücadele anlamında ama pozisyona döndüremedi iki takım da.
Hı hı.
İkinci yarıda dakika yetmiş beşte biliyorsunuz Sako e, yetmiş birde oyuna girdi. yetmiş beşte kırmızı kartla atıldı.
Evet, dört dakikada iki sarı.
üç dakikada. Bu rekor mu bilmiyorum da üç dakikada kırmızı kartla atıldı. E, Son on beş dakika Trabzon tek kale maç yaptı. on kişi on kişiye karşı hücum yapmaya çalıştı ama inanın rakip on kişiyken bile olumlu böyle olgun bir atak geliştiremediler. E, O Ed, Eddie Newton da bilmiyorum acemilikten mi artık koç denemi ilk defa yapıyor. Yani hamle, oyuna hamle topu tutamıyor Trabzon. Atağı olgunlaştıracak, son pasları yapacak adam eksikliği var. Çok bariz belli. seksen altıncı dakika şey attı oyuna. Siz söyleyin. Malatya'dan alınan oyuncunun adı neydi?
Guilherme.
Giler mi? Ya seksen altıya kadar niye bekliyorsun sen ya? Dakika yetmiş beş kırmızı kart. Hemen oyunu alsana, belli top tutamıyorsun. on kişiye karşı bile. Biraz acemice geldi bence hamleleri benim antrenör. Biraz daha toy gibi geldi bana. Yani Trabzon'un gidişatı hiç iyi değil ama başkan maçtan sonra iki oyuncu daha açıklayacağız demiş Salı ve Çarşamba. Onlar kim bilmiyorum. Ee, yeni aldıkları forvet de çok pasif gözüktü.
Zaten
Pozisyonlara giriyor gibi hareketler yaptı ama yani hiç kendini gösteremedi. Nwakaeme ile çok uyumsuzlar. Nwakaeme sola gidiyor, o sağa kaçıyor. Ya bilmiyorum, bana çok şey böyle ritmi bozuk gibi geldiler.
İlk kez oynadılar. İlk kez oynadılar. Yani Beşiktaş maçından e, bir stoper e, var.
Evet.
E, Trabzon'da ilk defa oynayan. Orta sahada da yeni oyuncu var.
Evet.
Forvet'te de yeni oyuncu var. Yani e, kadro şimdi iki tane daha açıklayacaklar diyorsun ya.
Evet.
Yani hakikaten e, o kadar şeyden e, yani iki senelik, üç senelik kurulan bir kadronun bir anda nasıl bu kadar e, değişmesi ilginç hakikaten.
Evet ya. İnanılmaz.
Hoca da değişti, kadro da değişiyor. Yani o yüzden Trabzon'un biraz daha vakte ihtiyacı var ama bence geçen haftaya göre yani bu maçta işte berabere kaldılar, on kişilik takımı yenemediler. Baktığınız zaman kötü bir imaj ama e, bu maçın geçen haftaya kıyaslayınca bence biraz daha toparlanmış gibi geldi bana Trabzonspor.
Ama şöyle düşün Basri, bu Denizli geçen hafta değil, Göztepe'den beş yedi.
Ee, e, işte, aynen yani o takımı yenemedin.
Ve on kişiyle yenemedin.
Evet, öyle bakınca e, bu maça bakınca kötü bir e, durum. E, ama dediğim gibi geçen haftaya göre bence biraz daha toparlanmış gibi geldi.
Yani hiç iyi sinyal vermiyor Trabzon, bilmiyorum.
E, bir de yeni oyuncuların hiçbir katkısı olmadı bugün e, o üç oyuncunun.
Evet.
Hani yeni gelecek.
Mesela sol bek Abdurrahman diye bir oyuncuları var. Altyapıdan çıkmış belli ama Trabzon oyuncusu değil yani. Zorlamanın bir anlamı yok o oyuncuyu artık. Yani Abdur şey parmak oyuncuyu görüyor. Boşta atmıyor. İnanın yani biliyor bir şey çıkmayacağını. Oyuncular bile biliyor. Yani oynatma onu artık orada, deneme yani belli. Yani parmak kaç kere boşta gördü atmadı. Yani hissettim. Bir şey çıkmayacağını biliyor parmak. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı hı.
Futbolcu bile biliyor ondan bir şey çıkmayacağını.
Yani büyük ihtimal o oyuncu da zaten oynamayacaktır bundan sonraki şeylerde.
Evet.
E, ama hoca bizden daha iyi görür o, o şeyleri. Bu e, birkaç maçtan şimdi Beşiktaş için de aynı şey geçerli.
Evet.
İşte yarın Başakşehir Galatasaray maçı, e, bu maç. E, takımlar aç, hakkında tam net analiz yapmak için bir kere bir şu transfer döneminin zaten bir bitmesi lazım. E, daha işte Fener'e oyuncular gelecek, Beşiktaş'a forvet gelecek, işte Trabzon'a iki oyuncu gelecekmiş. Bunlar Galatasaray'a gelecek.
Galatasaray'a gelecek orta sahaya.
Bunlar tamamıyla takımları değiştirecekler zaten. E, o yüzden e, bir zannedersem üç dört hafta sonra çok daha net her takımın ne olduğu, ne oynamak istediği, oyuncu kalitesi.
Ama çok baba iki maç bekliyor bizlere transfer kapanmadan.
E, evet, o Evet, o biraz e, şey artık e, şanssızlık mı oldu diyelim bilmiyorum.
Galatasaray Başakşehir, Galatasaray Fener.
Yani takımlar hazır olmadan öyle büyük maçlar oynanacak.
Şu yönden bence Başakşehir ve Fenerbahçe bence hazır değil. Fenerbahçe çünkü oyuncular bir arada hiç oynamadı.
Değil.
Maç yani birlikteliği anlamında. Yoksa e, oynadıkça biliyorsunuz bu bazı alışkanlıklar edinilir, oyuncuların alışkanlıkları.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü beraber yeni oynuyorlar.
Hı hı.
Burada avantajlı bence Galatasaray çünkü geçen seneki kadroyu korudu.
Aynen. Yani Beşiktaş için söylediğimiz her şey diğer takımlar için de geçerli. Ee, yarın zaten değerlendireceğiz e, maçtan sonra. Bugün için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, yarın yarın görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Başakşehir Galatasaray maçıyla.
Görüşürüz.
Güle güle.